Evet, bugün burada gördüğümüz manzara gerçekten ülkemiz için büyük bir müjde niteliğinde. Ben e, bunu M T A'dan e, yaklaşık iki yüz kırk beş bin dolara almıştık. yirmi bin dolar da kuyu testleri için e, ve ruhsatlar için verdik. Bu kuyunun tüm testlerini bitirmek, e, sonrasında da yatırımcılara e, kimyasal, biyolojik tüm analizleri yapılmış, e, sağlık bakımından hangi e, hastalıklara şifa olduğunun belirlendiği raporu da aldıktan sonra yatırımcılara e, açıkçası bu raporları sunduktan sonra yatırımcıları buraya davet ediyoruz. E, altı yüz on iki metre derinliğinde, e, kırk iki derece santigrat sıcaklığında ve otuz litre bölü saniye debili su. Artık start verildi. Çubuk termal suyunda inşallah merkez olacak. Kızılcahamam, Haymana gibi Çubuk ilçesi de termalle anılan bir ilçe haline gelecek. Biz bu suyu hem termal turizmde e, ve sağlıkta kullanmak istiyoruz. Biliyorsunuz Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ilçemizde kuruldu. beşinci Devlet Üniversitesi. Bu suyu inşallah sağlık turizminde, fizik tedavi rehabilitasyon e, dalında da bu su kullanılacak. E, havalimanının e, ilçemizde bulunuyor olması, bu suyun da bizim ilçe merkezinden çıkıyor olması, on sekiz bin üç yüz hektarlık bir alanda su arama ruhsatımız var. dört sahadan oluşuyor bu. on sekiz bin üç yüz hektarlık alanda Dumlupınar, e, Esenboğa, Melihşah, İkipınar, o arazileri de yani Özlüce'den başlayaraktan e, ovaya kadar uzanan geniş bir alan. Dolayısıyla bu geniş alanda da bizim arama ruhsatlarımız var. E, girişimciler geldiğinde, yatırımlar yapıldığında Çubuk e, termalle, işte görüyorsunuz yanında Kavşakkaya Barajı var, e, ormanlık alanı var, aynı zamanda sıcak su. Allah'ın nimetlerini bolca bahşettiği bir ilçenin belediye başkanıyız. Şanslı olduğumuzu düşünüyoruz.